Merhaba, nasılsınız? İyi misiniz? Gezgin Nilüfer Öğretmen'e hoş geldiniz. Derslerime, kanalıma abone olmadıysanız abone olabilirsiniz hemen ve derse başlayalım. Ama dersten sonra sıkılırsanız gezin. Nereye gezin? Nereye istiyorsunuz? Dubai'ye gidin. Mesela videolarımda var biliyorsunuz. Uzak Doğu'ya gidin. Yani çok eğlenceli. Evet. Sıkıldıysanız pasta börek yapın. Yapın her şeyi. <laughs> Öpüyorum sizi. Evet arkadaşlar, bu yeni bir konumuz. Hani hep diyorum ya, bundan önceki videolarımı izleyin izleyin. Diğer konularda evet, artık şu anda farklı bir konuya geçiyoruz. Şiirde söz sanatları. İmge. İmge diye duyuyoruz. Nedir imge? Sanatçıların kendilerine özgü benzetme veya tasarımlarına. Yani burada bu imgeyi kullanmıştır. Mesela bakalım şimdi arkadaşlar. Aynalar şöyle görüyor musunuz bilmiyorum. Evet, görüyorsunuz. Bakmayın yüzüme dik dik, işte yakalandık, kelepçelendik. Çıktınız umulmaz anda karşıma, başımın tokmağı indi başıma dendiğinde dik dik ne vermiş? İnsan özelliği kazandırmış. İşte bu teşhis sanatı oluyor. Evet, evet, evet. Mesela uykunun bahçesinde uyudum mu gözlerimi açıyorum. Uykunun bahçesinde. Allah Allah. Uykunun bahçesi. İşte bunlar arkadaşlar söz sanatları oluyor. Evet, gelelim söz sanatlarına. Söz sanatları dediğimizde aklımıza gelecek ilk iş teşbih. Teşhisle karıştırmayın. Teşbih. Teşbih benzetme. Benzetiyorsunuz. Neye benzetiyorsunuz? Güçsüz olanı hep öyledir. Güçlü olana benzetme. Ve dört ögesi vardır bunun. Bir, benzeyen. İki, kendisine benzetilen. Şöyle birazcık daha büyüteyim mi? Evet. Aha, kaydıralım. Değirmen misali döner başım. Böyle bir şarkı var biliyorsunuz. Evet, burada baş benzeyen. Baş neye benziyor? Neye benziyor? Değirmene. O da kendisine benzetilen oluyor. Ve misali hani bu benzetme yönü farklı benzetme şeyleri de var gibi gibi. Döner de benzetme. Neden? Hani başı böyle çeviriyorsunuz ya, çevirdiğinizde aynı şekilde değirmen gibi dönüyor diyor, benzetmiş.
Ellerim bir kanat gibi titrekti, tutmasam gözümden yaş inecekti. Yani kanat böyle çırpıyor, çırpıyor, çırpıyor ya, işte ellerini de buna benzetmiş. Yine benzeyen, mesela ben önceden şöyle saçlarım sarıyken hep altın gibi sapsarı saçlarım vardı derdim. Şimdi ise ne diyeyim, elma gibi kıpkırmızı saçlarım var diyeyim. Ne olur burada? Saç benzeyen, neye benzetilmiş? Elmaya. Ne yönden? Kırmızı olması yönünden ve gibi de benzetme de gibi. Tamam. Burada bir teşbih yapmış olduk arkadaşlar. Peki gelelim şimdi burada yine benzetmelerimiz burada. Ayrıntılı bir benzetmede 4 ögede bulunur ama yani biri benzetme edatı söylenmeyebilir burada. Benzetme yönü söylenmeyebilir. Mesela sadece benzeyen ve benzetilenin olduğu. Mesela altın saçlar dedik. Benzeyen, benzetilen var. Bu da teşbihi beliğ, yalın benzetme. Bazı yerlerde de güzel benzetme olarak geçer. Buna dikkat ediniz. Evet, öğrencilerin en çok, en çok, en çok zorlandıkları yerlerden biri arkadaşlar istiare, eğretileme. Aslında çok basit de siz gözünüzde büyütüyorsunuz. Neden? Bir tanesini ezberleyin. Mesela açık istiareyi. Sonra da onu aklınıza tutun. Kapalı istiare gelsin. Açık istiarede benzeyen ya da kendisine benzetilen unsurlarından yalnızca biri istiarede kullanılır. Açık istiarede ise burada, evet gelelim örneğimize, burada şöyle geri dönelim. Bir tanesinin kullanılıp diğerkisinin sezdirildiği benzetme oluyor. Kendisine benzetilen söylenmişse açık istiare, şöyle büyüteyim mi? Evet, mesela akıyor nur gördüğüm dereden, benzeyen su söylenmemiş burada. Yaldızlı perçemlerin uzuyor, yalnızlık damla damla şakağından sızıyor. Yani kendisine benzetilen burada nedir? Yağmur söylenmemiş. Evet, Faruk Nafiz'in at, bu sorular çokça çıkıyor. Yahya Kemal sessiz gibi temsili istiare. Yani benzetmeler üst üste bu şekilde sıralanmış. Tamam. Mesela şöyle söyleyeyim. <clears throat> Aslanlarımız sınırlarımızı bekliyor. Hangi benzetme olur? Açık mı, kapalı mı?
Aslanlar kendisine benzetilen. Benzeyen kim? Asker. Söylenmiş mi? Hayır. İşte benzeyen söylenmiyor. Kendisine benzetilen varsa açık. Tam tersi, işte bunu aklınıza tutun. Kapalı tam tersi olacak. Mesela küçük kızları da gelin olup yuvadan uçtu gitti dediğimizde ne oluyor burada? Küçük kız benzeyen söylenmiş mi? Evet. Kendisine benzetilen kuş söylenmemiş, sezdiriliyor. İşte burada da kapalı oluyor. Tamam. Bu kadar basit yani arkadaşlar. Mecazı mürsel ad aktarması. Şimdi bakın, bunun tanımı çok önemlidir. Tanımı genellikle de verir zaten bunu şıklarda. Burada diyor ki bir sözün şöyle görün, benzetme amacı olmadan başka bir sözün yerine kullanılır. Yani benzetme amacı yok burada arkadaşlar. Sadece bir söz başkasının yerine kullanılıyor. Mesela şöyle söyleyeyim. Dünya koronadan dolayı, değil mi? Bugünlerde kan ağlıyor dedik mesela. Şimdi burada dünya dediğimizde hani bu bildiğimiz dünya coğrafi terim olarak kastetmiyoruz bunu. Dünyadaki insanları kastediyoruz. O nedenle burada ne oluyor? Burada işte ad aktarması. Bakın benzetme yapmıyoruz. Tamam? Ad aktarması ya da ad aktarması, mecazı mürsel. Her ikisi de şurada zaten yazmıştık değil mi? Mecazı mürsel dediğimizde aynı kapıya çıkıyor. Tamam? Karıştırmıyoruz. Peki. Şöyle kaydıralım. Mecazı mürsel ad aktarması. Gelelim. Yine şöyle. Bunlar şu şekilde de çıkabilir. Mesela işte parça kastedilmiştir, bütün, bütün kastedilmiştir, parça gibi. Mesela soba yandı en şey örnek. Yanan soba değildir. Tüp bitti, biten tüp değil, tüpün içindeki gazdır gibi bu şekilde sorularla da karşılaşabilirsiniz. Tamam. Evet, gelelim teşhis arkadaşlar. Teşhis. Hani teşhis et derler ya, oradan aklınıza işte teşbihle de teşhisi karıştırıyorsunuz. Karıştırmayın. Teşhis kişileştiriyor. Nasıl kişileştiriyor? Doğadaki insan dışı varlıklara insan özelliği veriyor. Mesela Mektuplarım ağlarken sustu dilekçelerim, yüzümün serabında değildi gecelerim. Mektup ağlar mı? Ağlamaz. Ağlamak, ağlamayalım mı ya? Gülelim. Niye ağlıyoruz değil mi? Yani burada ağaçlar bize gülümsüyordu diyelim mesela. Ağaçlar bize gülümsüyordu derken gülücük atıyordu. Ne yapıyor? Teşhis. Peki bunu konuşturursak ne olur? Konuşturursak intak, intak, tak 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 tak. Orada tak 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 ça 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 ça. <laughs> Konuştur yani intak diyoruz. Tamam. Yani burada şöyle sorulur. Her teşhiste bir intak var mı? Hayır. Mesela ağaçlar gülümsüyor. Yoktu. Ama ağaçlar bize günaydın dedi. Ha, burada tak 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 dedi. İntak oldu. Tamam. Konuşturuyoruz. Evet. Peki, peki. Çiğdem der ki falan filan. Tenasüp arkadaşlar. Diğer bir sanatımız tenasüp. Tenasüpte ise uygunluk, uygun kelimeler. Mesela şimdi öğretmen dediğimde aklınıza ne gelir? Okul tabii ama okulumuz yani maalesef ki yok. İnşallah. Bahçe dendiğinde çiçek, değil mi? Mesela bahçıvan. İşte uygun kelimeleri bir arada kullanıyorsun. Mesela Samsun'un evleri denize bakar, sokaklar yosun içinde. Deniz, yosun, balık gibi uygulu kelimeleri bir arada kullanma. Evet arkadaşlar, sizi sıkmamak için videomu burada bitiriyorum. Bundan sonra söz sanatlarına yine devam edeceğiz. Takip etmeye devam edin. Beğendiyseniz beğen tuşuna basınız. Yorumlarınızı bekliyorum ve paylaşın.